Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda ne mi yapacağız diyeceğim ama gerek yok çünkü başlıkta da yazdığı gibi bugün sizlerle SolidWorks'ta hareket etüdü oluşturacağız. Evet, öncelikle isterseniz kanalımıza hemen bir bakalım. Kısadan göz atalım. Öyle görmüş olduğumuz gibi SolidWorks indirme videolarımız mevcut. SolidWorks giriş unsurlarında mesela derslerimiz mevcut. 5 derslik. Öyle kısa kısa ben hepsini kısa ama öz bir şekilde anlattım. Görmüş olduğumuz gibi bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bu da SolidWorks özelliklerinde olacak. Videoların altına bıraktığım linklerden de sayfamıza ulaşıp buradan bakabilirsiniz çoğu şeye. Mesela ben şimdi ön izleme diyeyim. Oradan tıklayayım bak. Bu şekilde buralardan da ulaşabilirsiniz istediğiniz şeylere. Her şeyi kolaylaştırdık sizin için. Öncelikle kalıbımızı oluşturduk. Bak görmüşsünüz burada hareket etüdü var. Hareket etüdünü başlatabilmemiz için öncelikle biz buna bir patlatma görünümü vermemiz lazım. Montaja geldim. Burada patlatma görünümü var. Veyahut orada yoksa sizin <coughs> orada yoksa ekleye gelin. Eklede direktmen zaten patlatma görünümü mevcuttur. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Mesela bak bunun üstüne tıkladım. Komplesi geliyor. Komplesine tıklamışım. Bunu ben istemiyorum. Sil diyorum. Sadece bunu diyorum. Yukarı doğru gelsin. Buna tıklıyorum. Aşağı doğru gelsin ve buna tıklıyorum. Böyle gelsin diyorum. Ve onaylayıp kaydediyorum. Hareket <coughs> kaydedip yeniden oluşturuyoruz ve bir kez daha kaydediyoruz. Şimdi hareket ettiğine geldiğimizde bizde bir de burada bir menümüz mevcut. Bir de burada bazı komutlarımız var. Şimdi bunlara kısadan değinecek olursak oynatma hızımız, kaydetme, animasyonu kaydet, animasyon sihirbazı gerçekleştirdiğimiz yer. Bu da otomatik anahtar. Bunlar da videoya mesela bazı motor ekliyoruz. Bazı parçalara motor ekleyerek oynatıyoruz. Güç aktarım elemanları falan olduğunda onları yapıyoruz. Yay, bunlar süspansiyon falan şey yapmayı gösterirken, temas mesela kamlarda falan kullanıyoruz ve yer çekimi Kullanarak da video oluşturabiliyoruz. Dilerseniz de biz bunu patlatma ve daraltma yapalım. Evet, şimdi burada söylüyor. Ne yapmak istiyorsun? Modeli döndür. Patlat. Ben patlat diyorum. İleri diyorum. Başlama zamanı 0. saniyede başlasın. 5. saniyede bitsin diyorum. Son diyorum. Şimdi 5 saniyelik şeyimiz oluşmuş durumda. Şimdi bunu yukarı çekeyim. Hatta burada hepsi oluşmuş durumda görünüyor. Bu hangisi? Önceden oluşturmuş muydum ben bunu? Şimdi en son yeniden kaydedeceğiz zaten. Bir daha oluşturuyoruz. Daralt diyoruz. İleri. Başlama saniyesi 5. saniye. Süre 5 saniyede daraltmaya deyip son diyoruz. Ve bir de gelin şey diyelim. Modeli döndür diyelim. 0 ile 10 saniye arasında, dur bakayım, rotasyon sayısı 1, ileri. Başlama 0, bitiş 10 saniye. <laughs> Son diyoruz. <coughs> Şimdilik bunu kaydedebiliyoruz bu şekilde mesela. Şimdi bunu anlatmadan önce ben size direktman burada bir göstereyim bunu. Evet. Öncelikle açıyor. Buradan 10 saniyeden sonrası büyük ihtimalle ben önceden yapmıştım, odur. Evet, aynen önceden yaptığımı 3 2 önceden de yapmış olabilirim. Önceden yaptığımız ya, o önceden de yapmıştım, ben bunu oluşturmuştum. O da kayıtlı bir şekilde patlatma görünümü bir kez oluşturduğum için üstüne eklemiş bulundu. Şimdi bunu kaydetme yerine geldiğimizde burası render ekranı aslında. Burada istediğimiz ölçüyü <coughs> yazıyoruz. Mesela 16'ya 9 HD formatı ben diyorum. 1920'ye 1080. SolidWorks ekranı PhotoView 360 yaptığımızda bu direktman şey oluyor. Render işlemine girmiş oluyor. Ve burada da seçebiliyorsunuz yapma şeklini. AVI dosyası olarak diyoruz. <coughs> Burada nereye kaydetmeniz istediğini söylüyorsunuz. Ve buradan kodlama şeklini, sıkıştırma şeklini seçiyorsunuz. Tam kare en iyi çözünürlük demek oluyor. Tarihi geçti. Kaydetmeden önce tekrar evet diyelim. Şimdi o bizim için render alacak.
Render işlemi de bilgisayarımızın hızına ve özelliklerine göre değişebilir. Benimkinde tahminim kadarıyla yarım saat falan sürer. 14 saniyelik render. Hatta daha da fazla sürebilir. Çünkü ekran kartım benim mesela RX 580 iyi bir ekran kartı. Oyunda falan bayağı gayet iyi. Ancak şeyi hiçbiri karşılamıyor tabii ki. Solid'in kendi kuantum şeylerini karşılamıyor. Quadro estağfurullah. Quadro şeylerini karşılamıyor. Serisini karşılamıyor. Çizimler için Quadro öneriliyor genelde. 5000 serileri var. Onlar çok iyi ancak çok pahalılar. Şu anda en kötüsü 18.000 TL civarında. 50.000 TL falan var. Onlara ileride inşallah geçeriz ve onlarda da videolar çektiğimde izleriz. Diyorum hepinize bu videomuz da bu kadar olsun. Bittiğinde zaten direktman onu oluşturmuş oluyor seçtiğimiz dosya yerine. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hayırlı günler arkadaşlar.